Evet arkadaşlar, akşam oluyor. Şöyle güneşi de göstereyim. Bursa'dan herkese de selamlar. Bizim Leo merak etti, yanımıza geldi. Leo. Leo bakıyor. Leo hazır kıta. İşte arkadaşlar bizim iş yerinin yaramaz olan Leo. Oo, acayip soğuk var. Evet, az daha yaklaştırayım ben size. Güneşin doğuşu, batışı farksız derler. Bu da batışı. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ortaladım abi.
Ortalamış abi. Benim yerim ortalamış. Evet. Leo. Arkadaşlar. <laughs> Onu da büyüttüm. Ayaklarıyla camı ne hale getirdi arkadaşlar. Aya patileriyle bu cama vuruyor. Çok akıllı bir köpek maşallah var. Evet. Şöyle az daha büyütelim. Evet arkadaşlar, güneşin doğuşu ve batışı dedik. Şu an batışını görüyorsunuz. Renklere gel. Renkler çok güzel. Ben size Uludağ'ı da göstermek isterdim ama Uludağ'da kar olduğu için şu anda arkadaşlar karşı taraf görüyorsunuz, ağaçların arka taraf falan. Karlı olduğu için, dumanlı olduğu için gözükmüyor. Bu taraflar karşıda gördüğünüz gibi Uludağ'ın etekleri. Evet, güneş şu anda tam gözümüzü alıyor batışı. Evet arkadaşlar. Evet, yukarıda da kuş sürüsü gidiyor. Tesadüf onlar da bir ara denk geçti. Denk geldi geçtiler. Şaka maka bizim Leo da meşhur oldu. Oğlum Leo, senin manita nerede lan? Şşt. Manitayı ne yaptın? Heh. Leo'nun manitası da orada arkadaşlar. Leo maşallah ikisi de akıllı hayvan arkadaşlar. Bak akşam güneşi şöyle göstereyim. Bak hem gölgemi görün hem makinenin orada bakın arkadaşlar. Yani camdan akşam güneşi içeri vuruyor. Makinem şu anda çalışıyor. Devam.
Evet, güneş artık batmak üzere. Oo müdür geldin mi? Benim değil o. Sipariş benim değil bak. <laughs> Bu sigort sigortasını yaptınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.